Evet, bugün biraz hastayım ve sanırım bu videodan sonra daha da hasta olacağım. Bildiğiniz gibi tatil bitti ve okullar açıldı. Ben de sizin gibi okula gitmeye karar verdim. Değerli matematik öğretmenim Baldi'den bugün matematik dersleri alacağım. Ama sıkıntı şu ki Baldi'yi internetteki rastgele bir siteden indirdim. Pek güvenli durmuyor ve bu da benim daha çok ilgimi çekti. Hazırsanız gelin internetten kaçak indirdiğim Baldi'ye girelim ve bakalım başıma neler gelecek. Ah, oyunumuz başlıyor. Bir ekran. Evet, oyunumuz böyle açılıyor sanırım. Aha, oyunu yapan kişinin adı çıktı. Sans mı yazıyordu orada? Aha. Uyarı, bu oyun şiddet içeriyor, yüksek ses içeriyor ve tabii ki de jumpscare içeriyor. Eğer veletsen bu oyunu kapa... Yok, ben korkmam kardeş. Oyunu başlatmak için Y'ye bas, al.
Oh, hi.
Hocam.
Welcome to my schoolhouse.
Oy hocam, ben sizi çok seviyorum. Canım hocam, Baldi hocam. Canim hocam. Hemen matematik sorularını cevaplıyorum canim hocam. Oyun donuyor lan. Oha. Oyun bütün hareketlerimi geç algılıyor. Böyle bir sıkıntımız var şu an. Mouse'umu sola çeviriyorum. Bir saat sonra sola dönüyor. Bak izleyin chat. Hop. Çok gecikmeli lan. Bayağı gecikmeli. Neyse, umarım hayatta kalabiliriz. Tamam, o zaman başlayalım. Merhabalar hocam. Tamam, şimdi buraya mı giriyoruz? 99. Aha. Okey. İlk matematik dersimizden başlayalım. Şimdi geçebilirsem. Ha.
Now it's time for everybody's subject.
8 artı 1 9.
Math. You're doing fantastic.
3 artı 1 4.
Great job.
2 artı 8 10.
That's right.
Ana.
You did great.
Yo hey.
Come here and get your prize.
Şşş. Bana öyle jumpscare falan atma, tamam mı oyun?
Shiny quarter.
O neydi?
Just click on it with the left mouse button.
Aha, para.
There.
Okey, bir sonraki derse geçiyoruz. Dur. Biraz hızlı, biraz hızlı, biraz hızlı. Heh.
Problem 1.
9 eksi 2 7.
9 minus good one.
8 7 aynen. 8 artı 5 13.
Problem 2. Good one. Problem 3.
31. Hey! Yo! Sağır oldum man. Ne oluyor lan? Ana! Yapacağınız oyunun... Oyun çöktü. Oyun çök... Hata meydana geldi. Hata kodu eksi 128. Oyunu tamir etmek istiyor musun? Evet. Yeah. Tamir ediliyor. Evet. Ekran niye böyle oldu oğlum? <laughs> Masaüstüm görünüyor. Neyse, bekleyelim bakalım, tamir etsin. Bir anda tekrar bir jumpscare atmasın da. Burada niye halat var lan? 1999 derken şurada bir halat var, gördünüz mü? Vay canına, ne kadar da ürkütücü bir oyun. Evet, tamir etmesi beklediğimden daha uzun sürdü, o yüzden iptal edeceğim. Oyuna baştan mı girmem lazım? Evet, sanırım oyuna baştan girmem lazım. Ya buraları geçebiliyor muyum? Geç şuraları, durmadan aynı şeyleri görmekten bıktım, tamam mı? Tamam, bekle bir dakika bir dakika. Yardım menüsü. Yardım. WASD ile yürü, mouse etrafa bak, E ile eşyaları al. Bunları zaten biliyorum gerizekalı. Bana bu korku oyununda nasıl hayatta kalacağımı söyle sadece.
Oh,
Gene başa sardık.
Welcome to my schoolhouse.
Senden nefret ediyorum. Ah be. Evet, baştan başlıyoruz, hadi bakalım. Ne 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 ne. Okey.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
7 artı 8. 15. 6 eksi 5.
Fantastic.
1.
One problem.
8 artı 1. 9. Tamam. Bu sefer korkmadım beta.
You did great.
Beni bu sefer korkutamadın.
Come here and get a prize.
Şurada bir şeyler var. Şu defterleri falan alabiliyor muyum?
A shiny quarter.
Bir bakayım.
Just click on.
Alamıyorum. Tamam. Evet. Bir sonraki ders hadi.
That's how you use items, you know.
Let's go. Gidemiyorum. Lan gidemiyorum. Ha.
Problem 1.
6 eksi 3. 3.
6. I can't believe it.
7 artı 3.
You're incredible.
10.
Great job. That's right.
Evet.
Problem 3.
1. Cevap 1. Gene başlıyoruz. Evet. Süper abi. Mükemmel abi. Ne yapacağım bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Hiçbir şey de göremiyorum. Geliyor. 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 Arkamda. Gene başa sardık bak. Durmadan böyle öleceksem oyunu tamir etmek istiyor musun? Bu sefer bekleyeceğim ya. İstiyorum. Bekliyor. Tamir et ya. Bu sefer bekleyeceğim. Bu işin sonu nereye varacak merak ediyorum. Bekleyeceğim abi. Tamir etsin. Oyun gerçekten bozuk. Oyun başarıyla tamir edildi. Devam etmek için Y'ye basın. Bastım. Bastım. Vallahi bastım. Aha. Ah, sağ ol. Oyun tekrar benim yerimi açtı sanırım. Ha, geldi. Ya bu ne oğlum, bu ne? Bu ne? Nereye geldim ben gene? Karanlık bir yere geldim. Karanlık bir yerde bul beni. Gibi bekliyorum. Şu an bütün gerginliğimi almak için şarkı söylemeye çalışıyorum. Çaktırmayın. Evet, karanlık bir yerdeyiz. Bu nasıl baldi? Ben en son okula gidecektim ya. Göremiyorum da ya. Göremiyorum ya. Neredeyim oğlum ben? Neredeyim, burası neresi? Burada kırmızı dumanlar var. Şurada bir şey parlıyor. Oraya doğru gideceğim. Oğlum. Çok gerici şu an. Aha, ne yazıyor? What do you think you doing for are you stuck? Ne yaptığını düşünüyorsun? Burada tıkalı mı kaldın? Evet, burada tıkalı kaldım. Bir tavsiyen var mı? Oyun. Ne yapacağım konusunda. Burada hapsoldum, evet. Başka bir şey var mı? Aha. Bunu görmedik. Bunu görmedik. Görmedim, duymadım. Hiçbir haberim yok bu olay hakkında. Görmediniz, duymadınız arkadaşlar. Eyvah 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 eyvah. Çok sıkıntılı bir oyundayım sanırım. Ne diyorsun? Ne diyor? Aa, yardıma ihtiyacın var mı? Al sana el feneri. Allah'ın garibanı. Eyvallah, teşekkür ederim. Bu gariban kardeşine yardım ettiğin için. El feneri de ne aydınlatıyormuş. Olmasa daha iyiydi ya. Bu nasıl el feneri? Aydınlatmıyor da ya. Biraz ışık verseydin bari kanka be. Biraz verseydin kanka ya. Yemin ediyorum hasta hasta oynadığımız oyuna bak ya. Hasta hasta oynadığımız oyuna bak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi sen belki ölmemişsindir ya. Abi. Abi. Abi sen gerçekten ölü müsün abi? Abi. Buraya adama değsen bir şey oluyor mu? Ha, olmuyormuş, tamam. Abi sen niye böyle yaptılar ya? Ya niye oradasın sen abi ya? Aha, burada bir daş buldum millet. Ne bu? Daş. Aha, üstünde kapı var. Tamam, buradan gideceğim sanırım. Okey, daş.
Kilitli. Bir de anahtar mı bulmam lazım bunun için? Anahtarı nereden bulayım lan? Oğlum tarlanın içerisinde anahtarı nasıl bulayım? Kilitli burası. Hayda, gel de şimdi anahtarı bul ya. Oo, oralarda bir şeyler görüyorum. Yoksa bu bir anahtar mı? Tamam, bu biraz kolaydı. Kolay buldum, kolay buldum. O kadar da zaman harcamadım bunun için. Şimdi geri sanırım oradaki taşa dönmem lazım. Oradaki taştaki kapıyı açacağım sanırım, okey. Hadi yapalım şu işi dostlar. Oh, sonunda taşı buldum. Kaç saat oldu lan var ya. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Aç. E. Aha. Ne oluyor burada? Neredeyim ben? Burası da neresi ha? Kimse var mı? Baldi. Oğlum ben en son okula gelmiştim ya. Hocam. Baldi hocam. Canım matematik öğretmenim. Burada mısın? Alo. Alo. Oğlum kesin bir şey olacak. Chat diyorum. İzleyenler. Kesin bir anda bir şey olacak ve kaçacağız. Yani tahmin ediyorum şu an. Zıng zıng. Koşmayalım. Enerjimizi saklayalım. Dur dinleneceğim. Bir anda karşıma bir şey... Arkama mı baksam? Ha tamam, arkamda bir şey yok. İyi. İlla ki karşıma bir şey çıkacak oğlum. İlla ki karşıma bir şey çıkacak. Ne? Dead end mi? Buraya kadar boşa mı yürüdüm? Dead end ne lan? Arkamda bir şey de yok. Dead end yazıyor oğlum. Yolun sonunda bir şey yokmuş. Ne yapacağım ben? Buraya kadar boşuna mı yürüdüm? Burada mal gibi git gelme yapmam lazım. Tavaf mı edeyim, ne yapayım? Niye buradayım ben? Şu an kendimi geri zekalı gibi hissediyorum. O kadar yürüdüm ve hiçbir şey... Burada bir şeyler olmuş. Burada sanırım bir şeyler olmuş. Ben gelirken böyle bir şey yoktu burada. Evet, burada bir şeyler olmuş. Şimdi arkamda bir şey var mı yok mu? Şimdi diğer tarafa gidince daha başka bir şey göreceğim değil mi? Bismillah. Oğlum bir dakika. Oyun o kadar gerginleşti ki şu an. Bismillah, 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 bismillah. Aha yardım. Eyvah. Eyvah. Ne oluyor? Bu ses ne? Bu ses ne? Şşş, enerji dolduralım dur. Enerjimi doldurayım. Her an koşmamız gerekebilir arkadaşlar. Enerjimi doldurdum o yüzden. Ne oluyor? Hey! Ekranıma ne oluyor? Bro! Hey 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 hey. Koşmam mı lazımdı yoksa? Baştan başladı. Sanırım orada koşmam lazımdı. Anladığım kadarıyla. Tamam o zaman tekrar deniyoruz. Bu sefer enerjimi direkt fullleyeceğim. Ve enerjim bittiğinde de koşmayı bırakmayacağım. Koşmaya devam edeceğim. Arkamdan benim ne kovaladığını merak etmiyor değilim ama. Acaba arkamdan ne geliyor? Neyse tamam gidiyorum. Enerjimiz full, tamam. Şu an koşmayacağım. Tam canavar gelirken koşacağım abi. Hadi bakalım. Aha kan göründü. Koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Durma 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 durma. Durma durma durma. Koş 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 koş. Geliyor mu arkamdan acaba şu an? Şu an arkamdan geliyor mu?
Arkama bakacağım, merak ettim. Geliyor. Arkamdan bir şey geliyor. Gerçekten arkamdan bir şey geliyor. Gidiyorum şu an. Gitmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Gelme, gelme, gelme. Şimdi koş. Daha dalgalanmadı ama ben şimdi koşacağım. Koş. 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 Koş abi. Koş abi. Koş abi. Gel. Aha. Aha kapı. Kapı. Çıktım. Woo! Çıktım. Ve sanırım artık okuldayım. Güzel. Okula geri dönmemize sevindim. Sınıflarda ne var tam olarak? Kapı üzerime mi kapandı? Lan kapı üzerime kapandı. Ha iyi, tamam, geri çıkabiliyormuşum. Evet, okulda birisi rahmetli olmuş. Bassam bir şey olmaz herhalde. Allah Allah, Allah'ım sen affet. O ses ne oğlum ya? Ne oluyor şu an? Burası okul. Neredeyim ben? Ne yapmam lazım? O ses neydi? O ses neydi oğlum? Vallahi bak bana değişik değişik sesler geliyor. Baldi geliyor, Baldi geliyor, Baldi geliyor. Baldi arkamdan geliyor, takip ediyor beni. Şurada bir şey var. Ne bu? Al bunu. Bir şey aldım ama. Hop, geliyor geliyor, ne oluyor? Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu ne, soru mu? Bir şey buldum. Bu ne lan? 4, 16, 10, 25 ne diyorsun lan? Hop geldi. Reis geldi. Reis hoş geldin. Öncelikle umarım iyisindir. Umarım iyisindir, her şey yolundadır. Şöyle biraz gel, yanından kaçacağım ben çünkü. Gel biraz daha yaklaş, tamam. Yeterli bu mesafe, ben kaçayım. Ekranda ne yazıyordu anlamıyorum öncelikle. Ben kaçar abi, kendine çok çok iyi bak. Çok çok iyi bak Baldi. Seni seviyorum. Canım matematik öğretmenim 3 yazıyor burada. Ne oğlum bak şu an hiç soru çözecek bir halde değilim. Hiç soru çözecek halde değilim şu an. İleride exit mi yazıyor? İleride çıkış yazıyor lan galiba. Oğlum hadi lan. Oğlum hadi lan. Oğlum geliyor lan. Oğlum gelme lan. Oğlum gelme lan. Yoruldum. Galiba çıkışı buldum lan. Hadi koş. Sağ sol düz düz. Ha o ne lan? Ha oğlum içecekten korktum, Allah belanı vermesin. Alamıyorum da. Nasıl alacağım? Alınmıyor. Ha aldım. İçecekten korktum az önce ya. Şaka mısın ya? Evet, bir sınıfa girdim ve ileride bir soru var. Çözebileceğim bir soru mu? Abi umarım. Bak Baldi geliyor, duyabiliyorum. Ne yazıyor burada? Alamıyorum ki. Answer. MP Dodgeless. MP Dodgeless. Cevabı veriyor direkt. MP Dodgeless ne? Ne demek bu? Neyde kullanacağım ben bu cevabı? Baldi geliyor, çıkmam lazım. Kaç. Kaç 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 kaç. Bunu neyde kullanacağım bilmiyorum. Bir kağıt daha buldum. Burada ne yazıyor? 666. Çok sağ ol abi. Çok açıklayıcı oldu. Çok teşekkür ederim. Çok açıklayıcı kesinlikle yani. 666. Tabii ki de çok açıklayıcı bir sayı gerçekten. Her şeyi açıklıyor yani. Aha bir dakika, burada kilitli bir yer buldum. Kapı kilitli. Anahtar mı bulmam lazım burası için? Tamam, burada kilitli bir kapı buldum. Güzel. En azından kilitli bir kapı buldum. Buranın anahtarını bulmam lazım. Okey. Bir şekilde umarım bulabilirim. Merhaba Sayın Baldi. Siz misiniz oradaki? Aa evet, sizsiniz sanırım. Gazoz ister misiniz? Gazoz.
Baldi'yi gazozla ittirdim. Klasik taktik. Sayın Baldi, o taraftan gitmem gerekiyor. Ne olur önümden çekil. Seninle kavga etmek istemiyorum Baldi. Beni dinle. Ben ciddiyim Baldi. Yoksa gazozla seni böyle uçururum işte enayi. Ama o taraftan gitmem lazım. Baldi çok sinir bozucusun biliyorsun değil mi? Senden nefret ediyorum. Bilerek bir tane sınıfın içine girdim. Onu buraya çekeceğim, sonra vup yandan dolaşıp kaçacağım. Baldi'yi bekliyoruz, hadi bakalım, İnşallah öldürmez. Oo, hoş geldiniz öğretmenim. Sizi ben pek çok pek çok severim. Canım öğretmenim. Sizi çok severim ben. Kaç. Kaç. Çok durma, kaç kaç kaç. Çok düşünme, kaç. Koş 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 koş. Koş koş koş. Gelmeden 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 gelmeden. İnşallah yetişemez bu arada. Umarım ben gidebilirim istediğim yere. Sanırım şifreyi buldum. Şifremiz muhtemelen arkadaşlar 666. Doğru mu? Galiba oldu. Artık sanırım gidebilirim. Baldi gelmeden kaç. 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 Doğru mu yazdım bilmiyorum. İnşallah doğru yazmışımdır. Ve şu anda tahminimce oradaki kapı açılmış olsa gerek. Yani buradaki kilitli kapı. Çünkü şifreyi doğru girdim. Nasıl hala kapı kilitli olabiliyor? Arkadaşlar o kadar oyun beni rahatsız etti ki şifreyi internetten baktım. Umarım doğrudur. 10, 74, 6 gibi bir şey olması lazım. Baldi burada değilsin değil mi? Baldi ne olur bir anda beni öldürme, tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Deniyorum şansımı, hadi bakalım. 10, 74, 6. Doğru mu? Oldu mu bu sefer? Olsun artık. Baldi gelecek, koş. Ne olur bu kapı şu an açık olsun, yoksa cinnet geçireceğim. Kapı hala kilitli. Kim trolledi lan beni? Şifre yanlış. Evet, aslında şifre doğruymuş. İçeride gizli bir geçit açılmış ve ben görmeden Baldi yüzünden korkup odadan kaçmışım. Baldi'nin gazabına uğramadan ben şuradan açtığım gizli geçide bakabilir miyim? Aha evet, burada bir yer açılmış gerçekten de. Ve burada bir anahtar var. Kaçış anahtarı işte bu. Aynen, evet evet, aynen aynen aynen. Baldi gelmeden gidebilir miyim artık? Özgürlüğümüze doğru koşuyoruz. Ve hadi açıl artık ne olur. Allah'a şükür. Açıl. Açılsana, E'ye basıyorum. Ah. Ne oldu, kurtuldun mu? Bura nere lan? Tehlikeli yerlerdeyiz dostlar. Görünüşe bakılırsa tehlikeli yerlerdeyiz. Burada bir ağaç ve... Hey bak, burayı videoya almam ne kadar doğru. Neyse, sanırım buraya ben çıkmayacağım. Şurada bir kağıt var galiba, burayı okumam lazım. Ne diyorsun abi? Evet, bunu maalesef seslendiremem, okuyamam bunu. Evet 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 evet, tahmin ettiğiniz şey ve bunu kendime tabii ki de yapmayacağım. Oyun yapmamı istemiyor değil mi? Yani oyun tabii ki de bunu kendime yapmamı istemiyor, evet, ve ben yapmayacağım. Gidiyorum. Buradan hop, ananı. Woo! Soldan git. Tamam ok işareti, seni dinliyorum. Sana güveniyorum ok işareti. Ok işaretlerini takip edeceğim yerdeki. Umarım beni güzel bir yere götürüyorlardır. Artık bu lanet oyundan kurtulmak istiyorum çünkü. Hop, bu ne? E.
Depresyon. Tamam. Umurumda değil. Ben depresyonda değilim. Çık git karşımdan. Oyun bana niye böyle şeyler diyor ya? Umurumda değil kanka. Umurumda değil. Oh, bak. Ne oldu? Evet, bu sefer ekran siyah oldu ve işaretler beyaz oldu. Okey. Okey. Tamam. İleride sanırım bir insan var. Kadın mı o? Kadına benzettim buradan. Bir dakika, bir kadın var. Hey! Adam mı kadın mı bu? Bu ne lan? Bu kadın. Bu bir kadın. Bu bir kadın. Hey bak, önde silah falan filan var. Ne gösterecek oyun bana yine ya? Yalnızlık. Hayatta daha güzel bir şey yok kardeşim. Yalnızsanız yalnız olduğunuza şükredin. Yalnızlık. Ne güzel, kimseyle uğraşmıyorsun ya. Bu ne ya? Ne saçma şey. Aha kapı. Sonunda artık sanırım buradan çıkabilirim. Let's go. Artık buradan çıkayım. Ne olur çıkayım. Ne olur çıkayım. Ne olur çıkayım. FBI open the door. Bak gene kağıt. Abi sıkıldım kağıtlardan ya. Ne? Bu ne? Arkandayım. Bakayım. Bakayım. Şey evet. Arkamdasınız, evet görüyorum. Evet merhaba arkamdaki şeyler. Öğretmen misiniz siz? Ben okula gelmiştim de. Bilgisayar başında uyuya mı kalmışım? Uyandım. Burası galiba benim evim. Evet sanırım burası benim evim. Ulan bilgisayar başında uyuya mı kalmışım yani? Okey, aslında sanırım gerçekten okula gitmemişim. Her şey iğrenç bir rüya mıydı yoksa? Oh aman Allah'ım. Peki oyun benden ne yapmamı istiyor? Tabii ki de evden dışarıya çıkmayacağım. Bu çok saçma. Neden evden dışarıya çıkayım? Gece saati. Yatağıma geçip uyumam şu an en mantıklısı. Uyuyabiliyorsam uyuyayım abi, ne olur. Bir de burada niye bir sürü ayakkabı var? Ben evde yalnız yaşamıyor muyum? Evde 1000 tane ayakkabı var. Aşiret yaşıyor sanki. Aha, buradaki kapı açılıyor. Evet abi, yatağıma yatıp uyumak istiyorum sadece. Ya, uyumadan önce ilaçlarımı almalıyım. İlaçlarım mı var? İlaçlarım nerede? Burada mı? Anime kızı ilaçları mı? Ne ilaçları bu? Ne ilacı alacağım lan? Anime kızı ilaçları. Evet, oyun uyumama izin vermiyor. Önce ilaçlarını al diyor. Okey, ilaçlarım nerede acaba? Bir bakalım hocam. Evet, ilaçlarımı buldum. Burada al. Tamam, ilaçlarımı aldım. Artık uyuyabilir miyim? İçelim, su var. Tamam, sanırım yatağımın oradan içeceğim. İç. Uyu. Uyuyabilir miyim artık? Uyumak istiyorum, ne olur bitsin artık bu çile. Aha, yatağıma girdim. İlaçlarımı içiyorum. İlaçlarımı içtim. Biz galiba bir ruh hastasıyız, onu öğrenmiş oldum şu an. Evet. Aha. Uyumak için S'ye bas. Bastım. Uyudun mu? Galiba uyudum. Basılı mı tutmam lazım? Okey, basılı tutmam lazım. S'ye basarak gözlerimi açıp kapayabiliyorum, bakın. Hop. Tamam hadi uyuyalım. Gözlerimi kapattım şu an. S tuşuna basılı tutuyorum. Bakalım ne olacak. Uyu. Uyu. Uyusun da büyüsün ne. Evet, şu an hepimiz siyah bir ekranla bakışıyoruz. Nasılsınız? Bir anda ekrana bir şey fırlamayacak değil mi? Yani umarım öyle bir şey olmaz tabii.
Aha. Evet, galiba yine rüyaya daldım. Yerde birisi var. Ve ben buradan spawn olduğuma göre sanırım ben onun ruhuyum. Burası neresi? Aha. Aha, mapusa düştüm. Aha, Silivri'deyiz. <laughs> Oy. <gasps> Hocam bu nasıl Baldi ya? Ben okul mokul diye indirdim ben bu oyunu, yemin ederim bak akıl hastane bak. Hocam ben oyun kilitli. Gene anahtar mı bulacağım? Abicim. Asansörün elektriği yok diyor. Anahtar bulmam lazım. Okey, buluruz buluruz, bir dakika. <gasps> Bunlar sallanıyor bir de. Bunlar sallanıyormuş bir de deyince bak. Bak bak bak. Bak sallanıyor bak. Oo! Bu da sallanıyor mu? Hoppa. Belki bunlardan birinde anahtar vardı. Sallayınca düşüyordur. Belli olur mu? Aha. Acil durum anında camı kırınız. Bas. Şu an bence acil durum. Yani bence bu bir acil durum ama sen bilirsin kanka. Neyse, şuradaki tekerlekli sandalyenin üzerinde anahtar var sanki. Aldım, tamam, buradaymış. Go, devam. 6 tane jeneratör çalıştırmam mı lazım? Hocam bu oyun en son Baldi değil miydi? Bu oyun en son Baldi değil miydi? Okul falan, matematik, hani öyle şeyler. Hani öyle bir şeydi sanki. Ben öyle hatırlıyorum yani. Tehlike, toksik atık. Jeneratör bulmalıyım. Belki burada vardır. Bence burada var, hissediyorum. İçime doğdu. Aha. Bu pek jeneratöre benzemiyor. Hocam siz jeneratöre pek benzemiyorsun. Bu... Oğlum sen nesin lan? SCP mi bu? Birader sen nesin ya? Bu ne lan? What the hell? Birader. Ne oluyor oğlum? Aa! Lan ne oluyor? Ne oluyor? Aha, orada bir şey var. Bu ne? Canavar falan değil değil mi bu bak? Bak. Oğlum o ne ya? Bu ne ya? Anan. Tracker. Bu bir cihaz. Duvarların içinde düşmanları duvarların içinden görmeni sağlar. Tamam. J'ye basarsan düşmanı görürsün. Harbi mi diyorsun? Aha. Oo, düşmanların yerlerini gösteren bir cihaz. Vay arkadaş vay, iyiymiş. Ama keşke kullanmasaydım. Sanırım tek kullanımlıkmış. Artık bir işe yaramıyorum. Evet. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Kaç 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 kaç. Vallahi sattım, vallahi sattım. Kaç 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 kaç. O ne lan? O ne? O geliyor, geliyor, geliyor. Mini Pekka geliyor. Aa! Yapacağınız oyuna tüküreyim.